Salam aleykum, axşamınız xeyir, xoş gəldiniz. Yayında donma var, Anar. Sağ ol, sən necəsən? Donma yoxdur yayında. Aleykum salam Mert, hoş geldin. Herkese hayırlı akşamlar. Aha, biraz görüntü pis ola bilər setdən dolayı, internetdən dolayı, amma tək o, əsas odur ki, donmasın. Donma olarsa inşallah deyərsiniz. Aleykum salam Elmar Vəliyev, xoş gəldin sən də. İnşallah gelir. O zaman başlayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş başlayalım. O təkdə Cruyff çıxardın evi. Hayırlı olsun Mert. Muhammed Yuşa Yürür. Canın sağ olsun. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu abonemizin hesabındayız. Elmar Vəliyev Əliyev isimli. Kendisi de şu an canlı yayında. Teşekkür edirəm mənə hesabını əmanət etdiyi üçün. Onun hesabından ikonlardan, Barcelona ikonlarından Cruyff için top atımı yapacağız. Bir öncelikle kadrosuna bakalım arkadaşımızın. İki tane ikonu var. Ronaldinho ve Messi ikonu. Seçmişəm logonu Barsa. Logonu Barsa seçmişəm. Aleyküm selam, hamınız xoş gəldiniz. <laughs> Fatih Urgan taktiğiyle ben de bugün tekte çıxardım ikon. Ama o hesabı sildim. Guardiola'ya geldi. Teşekkürler. Hepinize hayırlı akşamlar. O zaman başlayalım yavaş yavaş arkadaşlar. Çünkü sorun falan olmadan açalım, yayını bitirelim. İnşallah ikonla bitiririz yayını. Şanlı Cimbom hoş geldin yayına. İnşallah kanala da abone ol, destek olarsan sevinərəm. İnşallah gələr Şanlı Cimbom. Başlayalım o zaman. Barcelona ikonlarına geliyoruz. Evet, 20 saniye Cruyff'un üzerinde bekliyoruz. 20 saniye baktık. Guardiola'ya bakıyoruz 10 saniye. Ve en son olarak Rivaldo'ya bakıyoruz 10 saniye. Evet, inşallah 700 abone olacağız arkadaşlar. Burada şu an 7-8 kişi var. Hepiniz reklam yaparsanız, kanalı paylaşırsanız kısa süresinde 700 oluruz. Daha fazla diyoruz arkadaşlar. İnşallah tekte buluruz. Teşekkürler Şanlı Cimbom. Kanalı da paylaşarsanız sevinirim. Daha çok insan görsün. Rivaldo'ya da bakıyoruz. İlk top atımımız. Bu taktikle ben iki hesapta ilk de top bulmuştum, ikon bulmuştum. 3 kere iptal diyoruz. Aleyküm selam Turan, hoş geldin. Anlaş diyoruz. İlk top atımıza. Aa, biraz gecikti. İkon geldi sandım ama gelmedi. Hədəfimiz Elmarın fikrincə deyəsən Cruyff idi. Hər hansı ikon çıxarsa çıxsın. Əsas odur ikon çıxsın. Tamam, Cruyff'a bak 15 saniye daha fazla yükle. Dışarı çık. 3 kere anlaş, iptal et. Tamam, Cruyff'a bakıyoruz. Bir an gecikti ama orada ben geldi sandım. Hesap Elmar Əliyev'indir, Elvin. Abonemdir, yeni abonələrimdəndir. Təşəkkür edirəm. Ekran görüntüsü nədir? Mən heç nə eləməm, ha? 15 saniye baktık yaklaşık. Bakalım ne demiş arkadaşımız. Daha fazla yükle çık. Dışarıdan 3 kere anlaş, iptal et, anlaş. 3 kere iptal edelim, 4. anlaşaq olar. Elə.
100 MyClub parasını verdi. İptal ettik. İkinciyi iptal ettik. Üçüncüyü iptal ettik. Dördüncüde anlaş diyoruz. İkinci top açılımızda. İkinci de gelmedi. İkinci de geldi. Siyah top verdi. Piyanist geldi. İnşallah gelsin. 4 defa iptal et, anlaş. Onu da deneyeceğiz. Bu Fatih Urgan taktiği bayağı iyi. Buradan da bir deneyelim. Buradan da ben ikon bulduğum olup. 3 kere iptal ediyoruz. Yanlış oldu. Bir kere yaptık. İkinci yaptık. Üçüncü iptal. Dördüncü de anlaşıyoruz. Üçüncü topumuzdan inşallah ikon gelir. Kırmızı ekranı özledik bayağı. Yine siyah top bulduk. Sesim kesildi mi? Yo, MyClub paramız az. O yüzden biraz basit taktikler denemeyelim arkadaşlar. Zaten 1000 MyClub parasını 3000 4000 MyClub paralı hesaplar var. Zeus Gamer. Bugün El Clasico var. Ben Barcelona'yım. Ben Real Madrid'liyim. İnşallah hak eden kazansın. Bu arada Elvin'e <laughs> anlaş. Biraz altın toplardan açalım. El Clasico yarın olması lazım. Pazar günü değil miydi El Clasico? Bugün cuma. Bu arada herkese hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar olsun herkese. Ronaldinho için 2100 xərclədim. Axır ki çıxdı, mənə çıxmamışdı. Hulk gəldi ya, Hulk. Dördüncü top açımımıza devam edelim o zaman. Bu arada kanalı paylaşırsanız sevinirim. Daha çok insan görsün. 20 saniye Cruyff'a bakalım. Aha, ben pazar günü sanmıştım. Cumartesiymiş. Teşekkürler. Hayırlı olsun Zeus Gamer. Rivaldo'ya da 10 saniye bakıyoruz. Şanlı Cimbom, güzel şanslı hesabım var. İnşallah daha çok ikon bulursun. Dördüncü top açımındayız arkadaşlar. Cruyff'a bakıyoruz. Guardiola'ya bakıyoruz. Bu taktik bize hep Guardiola daha iyi yoruyor. O yüzden başka ikon versin. Baktık buna, iptal ediyoruz bir kere. İki kere iptal ediyoruz. Yayında donma olursa söyleyin. Dördüncüde anlaşa basıyoruz. Haydi bir ikon.
Aleyküm salam Eyüphan, hoş geldin sen de yayına. Zeus Gami, hayırlı olsun. Rivaldo üzerine gel, hemen aç. Aleyküm salam Samir Rızayev, sağ ol, sen necəsən? Samir hoş geldin sen de. Tamam o zaman Rivaldo'ya bakıyoruz. Hemen açıyoruz. Özelliklerine baktık arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hayır, henüz ikon çıkmadı. 4 tane top açımı yaptık, çıkmadı. Bu da gelsin sizler için. Bu topu sizler için açıyorum. Gelmedi. Rəcai Şahbazov, salam aleykum, xoş gəldin. Səni də görməyə şadıq burada. İnşallah Elmar Əliyev belə ümidsiz davranmayaq, inşallah çıxacaq. Hayır, hiçbir şeye basmıyorum. Bot aboneler istemiyorum. 10 tane olsun, 10 tanesi izlesin, bana yeter. Yeni gelenler hoş geldiniz. Biraz gümüş top açalım. 6 şansımız kaldı çünkü. Yayında donma olursa lütfen söyleyin. Sevip de kavuşamayanlar için Remzi Kamalak bugün öyle buldu. <laughs> Canlıda 14 kişi var maşallah. Daha fazla diyoruz. Bir Ter Stegen'e bakalım. Bir Messi'ye bakalım. O zaman bu top atımı da sevip de kavuşamayanlar için diyoruz, anlaş basıyoruz. <laughs> Bugün gelmedi. <laughs> Remzi Kamalak'ın bugün videosunda baya güzel videoymuş o. Son tane 5 top atımız. Donma olur arada. Önce Cruyff'a gel, sonra en kötü oyuncuya gel. 3 iptal, 4 iptal. Tamam, onu da deneyelim arkadaşlar. Benim 4 tane ikonum, 3 tane miydi? 4 tane ikonum oldu. Cruyff'a geliyoruz. Baktık Cruyff'a. En kötü ikona bakıyoruz. 4 tane ikonu var. Bu abonemin hesabı, Elmar Əliyevin hesabı. Buna da baktık. 3 iptal. 100 MyClub parası gitti. Gitti. Üçüncü iptal. Dördüncüde anlaşa basıyoruz. Bu top atımı da sizler için geliyor. Anlaşıyoruz. Konu nah veriyor. Pedri geldi Barcelona'dan. Pedri.
Son 4 top açılımımız arkadaşlar. İnşallah buluruz. Bu arada yayını akşam açıyorum. Daha çok insan gelmesini planlıyorum. Çünkü şu saatte ders yok. Ben daha çok insanın geleceğini düşünüyorum ama sağlık olsun. Bir tane de altın toptan açalım. Gelecek inşallah. Gələr. 4 tane top açımız var hələ. Oyun isterse verer. İnşallah o zaman dua edin istesin. Çünkü bu abonemi de sevindirmiş olar. Bizim bir taktiğimiz var. Tüm oyunculara 5'ine de bakıp 5 kere bakıyoruz 3 ikona da. <clears throat> 2. Ya buradan Cruyff'u bulursak bomba olur. Para yatıranlara ikon veriyor. Evet. Kendiniz de görüyorsunuz zaten. En sevdiğin ikon kim? Cristiano Ronaldo. Yeni gelen Real Madrid ikonu. Tabii yani onu seviyorum. İstiyorum o gelse oynatırım tabii ki. Onun için servet harcarım ben. Guardiola'ya da 5 kere bakalım. Aynen Rashford verdi ama kimse artık yüzünü güldürmüyor. 4 kere iptal diyelim. 5. de açalım. Mert senin taktiklerini tutmuyor bir günleri. 4. de 5. de anlaşa basıyoruz. Haydi bismillah. Ya kırmızı ekranı göster bize çok özlettiğimizi. Ter Stegen geldi. Siyah topları veriyor ama ikonu vermiyor arkadaşlar. Tamam. Senin taktiklerin bir gün tutmuyor. Yemiyor Konami senin taktikleri. Messi'ye geldik. Çıktık. Sonra ne yapıyoruz baba? Bir iptal diyoruz. İptal dedik. Sonra Cruyff babaya geliyoruz. Bir iptal diyecek. Guardiola basıp açacağız. İptal diyelim bunu da. Ve Guardiola'da baktık. Son 3 top atımız. ABOMEMİN hesabındayız. Bakalım yüzümüzü güldür Konami. Anlaşa basıyoruz. Ya bugün yemiyor Konami, bugün taktikleri yemiyor. Mario Rui geldi. Haydi haydi haydi. Son 2 top atımız arkadaşlar. Top bir daha fazla diyelim. <clears throat> Bir tüm ikon sırasıyla bütün ikonlara bakalım böyle. Yani üst sırada oyunculara 6 tane oyuncuya bakıyoruz. Bu bizim eski taktiklerimizden. Aynen Mert. Bugün Konami seni keşfetmiş. Seni artık kara siyahı atıp. Baktık buna. 3 iptal diyelim. Son top açımını Fatih Urgan taktiğiyle açacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Anlaş diyoruz. Son 2 top atımızdan.
Gelmiyor. Oyunculara girmeden 3 iptal. Onu denemiştim şanlı. Gelmemişti. Şıhını yayına hoş geldin sen de. Kanala abone ol, destek olursan sevinərəm. Samir onu da denedim paşda gəlmədi. İnşallah Fatih Urgan taktiğiyle deneyeceğim. Çünkü oyuna uğurlu tapmışıq biz. Şıhını anladım arkadaşım. O kadar yazdın. Onu denedim ben, çıkmadı. Son taktiğimi, son top atımızı Fatih Urgan taktiğiyle yapalım. İnşallah buluruz. Ama önce bir gümüş bir altın top açalım arkadaşlar. İnşallah ikonla yüzümüzü güldür, abonemizin yüzünü güldür. Ücretsiz diyelim bakalım altın toptan kimi verecek. Evet, son top atımıza geçiyoruz arkadaşlar. Haydi yüzümüzü güldür. Cruyff'a 20 saniye bakıyoruz. Cruyff'a baktık. Guardiola'ya 20 saniye, 10 saniye bakıyoruz. Ve son olarak Rivaldo'ya da 10 saniye bakıyoruz. Evet, bu hafta güzel başlamıştı arkadaşlar. Bir abonemize ilk birde bir yapmıştık. Abonemizin hesabına ikon bulmuştuk. Hem de tekte bulmuştuk. Bu ikinci abonemiz bu hafta. İnşallah yüzümüzü güldür. Geliyor inşallah, geliyor. Cruyff'a bakıyoruz. Yavaş yavaş biraz Konami'nin nazıyla oynayalım. Guardiola'ya bakıyoruz. Ve Rivaldo'ya bakıyoruz. Haydi dua edelim. İnşallah ikonu bulalım. <sighs> Bismillah. 3 kere iptal. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Son top atımız. Siz hazırsanız atıyorum.
Gelecek, gelecek. O zaman bu top açımı da sevenler için geliyor. Sevip kavuşanlar için. Ah ah ah. Allah belanı versin Konami. Hüsrana uğrattın bizi. 1100 MyClub paramızı çöp ettin Konami. Kendi hesabım olsa üzülmem arkadaşlar. Abonemin hesabı o işte, ona üzülüyorum. Buradan da kendisinden kusura bakma diyorum. Lütfen küfür yapmayalım burada. Elvin buradasansa Mustafa Samet Kolen'i at yayından. Bura küfür edenlerin yeri değil. Bura kendisine saygı duyanların. Roblox Black Army. Sana da top atımı yapalım. Olur. Instagram'da yaz bana. Yeni gelenler bedava ikon Messi alsan yeter. Onu kendin alamıyor musun? Üzürü say Elmar olmadı təəssüf ki. Bu səfər olmadı. Hər səfərdə olacaq deyə bir şey yoxdur, amma adam üzülür yenə də. Üzülməmək əldə deyil. Təşəkkür edirəm verdiyin üçün hesabı. Çox sağ ol. Yəni məni açmağım üçün. Bu kez olmadı arkadaşlar. Yayına gəldiyi, bana dəstək verdiğiniz için təşəkkür edirəm sizlərə. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz cansınız. Elmara da təşəkkür edirəm. Bu kez olmadı. İyi geceler herkese arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.